Merhaba hanım eli kokan çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bugün çok sıcak olan bir şehre gidelim. Olur mu? Biraz kemiklerimiz ısınsın. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur sabahın içinde Adana'nın sıcağının taşa, çat, karıncaya of dedirttiği eski zamanlarda Tepebağı denilen eski bir mahallede küçük bir çocuk yaşarmış. Adı Efe'ymiş. O zamanlar Adana'da akşam olunca güneş usulca Seyhan nehrine dalar, yerine tatlı bir rüzgar bırakırmış. Sokaklar mis gibi hanımeli ve Yasemin kokarmış. Ama Efe mahallenin diğer çocukları gibi akşam ye demek uyku vakti değil, yazlık sinema vakti demekmiş. O gece mahallenin en büyük yazlık sinemasında çok güzel bir film oynayacakmış. Efe dedesinin elinden tutmuş, tahta sandalyelerle kurulmuş, herkesin elinde Adana'nın o meşhur buz gibi zafer gazozu varmış. Kapaklar pıt pıt diye açıkça neşeli sesler gökyüzüne yükselirmiş. Tam film başlayacakmış ki sinemanın ışıkları pır pır etmiş ve sönüvermiş. Makine bozulmuş. Çocuklar üzülmüş. Ya film izlemeyecek miyiz diye dudak bükmüşler. Efe gökyüzüne bakmış. Keşke demiş gökyüzü bizim sinemamız olsa. O sırada Adana'nın tepesinde parlayan Tonton Ay Dede Efe'nin sesini duymuş. Aşağıdaki üzgün çocukları görünce dayanamamış. Üzülmeyin çocuklar diye fısıldamış rüzgarla. Bu gece film ben oynatacağım. Ay Dede ışığını o kadar parlak yapmış ki sinemanın bembeyaz perdesine gölgeler düşmeye başlamış. Ama bu sıradan bir film değilmiş. Perdede önce büyük saat belirmiş, tik tak sesleri duymuş. Sonra bici bici diyen neşeli çocukların gölgesi geçmiş perdeden. Herkes serinlemiş gibi hissetmiş. Pamuk tarlalarında saklambaç oynayan rüzgarın hikayesini izlemişler. Efe ve arkadaşları büyülenmiş gibi izlemişler. Perdede şehrin kendi masalı varmış. O gece kimse film izleyememiş ama herkes Adana'nın aslında ne kadar büyülü bir film seti olduğunu anlamış. Gazozlarını Ay Dede'nin şerefine kaldırmışlar. O günden sonra Adanalı çocuklar ne zaman elektrik kesilse üzülmezlermiş. Bilirlermiş ki başlarını yukarı kaldırdıklarında yıldızlar ve Ay Dede onlara en güzel masalları anlatmak için bekliyor. Gökten üç elma düşmüş. Biri o güzel eski günleri hatırlayanlara, biri Adana'nın sıcağında serin bir gazoz içenlere, biri de bu masalı dinleyip hayallere dalanlara. Masallar bitermiş, hayaller hiç bitmezmiş güzel çocuklar.